Gültekin'i Efe Fatih Gültekin'den tanıyabilir miyiz? Kısaca kendinden bize bahseder misin?
Tabii. Abi yirmi iki Ekim iki bin yedi tarihinde doğmuşum. Ben doğum sürecimde birazcık sıkıntılı. Ben beş aylık doğmuşum.
beş ay.
Evet. E, bunu da çok nadir bilen e, kişilerdensiz ve ilk defa bir yayında söyledim bunu da. E, çocukluk sürecimiz biraz sıkıntılı geçmiş. beş aylık doğunca işte doktorlar fazla yaşamaz. İşte anne ya da çocuk ilişkisi demişler. Hani birinden birini seçmek zorunda kalırsanız falan filan.
Hı hı.
Bayağı üç ay işte küvez yatmışız. Ankara'da profesörler, doktorlar falan. Bayağı sıkıntılı geçmiş. Sonrasında yiyecek ekmek, içecek suyumuz varmış. Cenab-ı Hak yaşama ömrü vaat etti. Demek ki e, yaşamamız uygun görülmüş. Bugünlere kadar geldik. E, İlkokulu Güller İlkokulu'nda, ortaokulu Hanımeller Ortaokulu'nda, şimdiki adıyla Şehit Erdem Mut Ortaokulu'nda.
Hı hı.
Liseden de geçen yıl mezun oldum. Gülben Sümer Anadolu Lisesi'nden mezun oldum.
Hı hı.
E, babam esnaf Kızılkanat'ta. E, Efe Spor Giyim'de mağazamız var.
Efe Spor Giyim.
Evet.
Buradan Efe Spor Giyim'e selamlar.
<laughs> Evet. Ee, annem ev hanımı, bir kardeşim var abi. O da şimdi birinci sınıfa gidiyor. Bu şekilde.
Maşallah, Allah hayırlı ömürler versin.
Allah razı olsun.
Hangi köy Kırıkkale'nin?
Abi Kırıkköylüyüz biz.
Kırıkköylüsü.
Kırıkkale'nin Kırıkköylü, Kırıkköylüyüz. Kırıkkale'nin yerlisiyiz. Has has yerlisiyiz.
Öz Kırıkkaleli.
Öz Kırıkkale'liyim abi.